C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Sakarya mitinginde yeni bir gafa imza attı. Sürekli gaflarıyla gündeme gelen Kılıçdaroğlu'nun son gafı bakın neydi?
Değerli Sakaryalılar,
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Sakarya mitinginde yeni bir gafa imza attı.
belediye başkan adayımızı buraya davet ediyorum. Gel bakalım Ecevit Keleş. Sizin için çalışmak istiyor. Bu meydanın altını otopark yapacağım diyor. Trafik sorununu çözeceğim diyor.
Kılıçdaroğlu'nun meydanın altına otopark yapılacağı sözü vermesi şaşkınlığa neden oldu. Çünkü kent meydanının altına AK Partili belediye tarafından iki bin yedi yılında üç yüz yetmiş araç kapasiteli bir otopark yapılmıştı.
Bu meydanın altını otopark yapacağım diyor. Trafik sorununu çözeceğim diyor.
Aslında bu C H P liderinin ilk gafı değil. Kılıçdaroğlu Mersin'i Güneydoğu'nun incisi olarak nitelemiş.
Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
C H P lideri MİT mensupları ile ilgili yakalama kararını ise Tansu Çiller diye duyurmuştu.
Arkadaşlarım bir not getirdiler. Tansu Çiller'e tutuklama kararı çıktı diye. Bakalım nasıl bir sonuç olacak.
Ancak sürekli gaflarıyla gündeme gelen Kılıçdaroğlu'nun belki de en çok bu görüntüsü konuşulmuştu.
Yukarı doğru çıkıyor ya. Düğmeye basın arkadaşlar.